Japonya'da Tohoku, söylemesi biraz zor, Japonca bir isim, üniversitesi bir araştırma yapıyor. Ve mesela o bizim olağanüstü hissimiz var ya, anlatamadığımız, kendini iyi hissetme, o üzerindeki gülümseme, ya çok iyi hissediyorum dediğimiz motorun üzerindeyken vücut motosikletin üzerinde endorfin salgılıyormuş motor kullandığında. Ondan sonra dedin ya biraz önce algılarımın açıklığı. Burada tabii daha teknik kelimeler beyinle ilgili kullanıyorlar ama beynin çeşitli bölümleri çok daha fazla aktif oluyor. İki aylık bir araştırma yapıyorlar. Çok daha fazla aktif olduğunu, dikkat aralığının çok ciddi şekilde arttığını, algının çok ciddi şekilde arttığını, düşünme bölümlerinin beyinde çok daha fazla aktif olduğunu gibi çok fazla beynin gençleştiğini, gri bölge dedikleri bir yer var, oranın daha aktif olduğunu, bunların tamamını iki ayın sonunda tespit ediyorlar. Yani motosiklet seni hem gençleştiriyor, hem daha mutlu bir insan haline getiriyor, hem de daha dikkatli bir insan haline getiriyor ve bu bilimsel bir gerçek artık. Ben bunu zaten söylüyordum kendi deneyimimden. Hı hı. Nasıl biraz önce sen söyledin kendi deneyiminden. Ben de söylüyordum ama bu artık bilimsel bir